Zehir gibiyim, zehir. Kendi kendimi ifşa alıyormuşum gibi hissediyorum ya. Size bir soru. 12 yumurta var bir sepette. 6 çıktı, kaç kaldı? 1 ile 12'yi çarparsak olur. Konuşabilsem iyiydi. Sizinle beraber LGS'ye hazırlandığım yeni bir seriden merhaba. Bu video serilerini takip ederek siz de benimle birlikte LGS'yi kazanabilirsiniz. Haydi bakalım bugün biraz matematik çalışalım. Oğlum önce şunu bir ifade edeyim. Matematikle aram hiç iyi değil. Ne yapacağım bilmiyorum. O yüzden Bismillah diyelim, başlayalım. Evet, çarpanlar katlardan başlıyorum. Pozitif tam sayıların çarpanları.
Ayaz'ın sepetinde 12 yumurta vardır. Ayaz bu yumurtaların tamamını verilen yumurta kutularından
Size bir soru. 12 yumurta var bir sepette. 6 çıktı, kaç kaldı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Cevabı bir sonraki videoda açıklayacağım. Şaka oğlum.
kullanarak paketleyecektir. Sizce hangi yumurta kutusu bu iş için uygun değildir? Gelin birlikte bulalım. 12 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını ve bölenlerini bulalım. Bir sayıyı iki sayının çarpımı şeklinde yazdığımızda elde ettiğimiz sayıların her birine çarpan denir.
Bu arada matematiğim harbiden kötü bak. İnanmayanlar için bir kez daha söyleyeyim. 1 ile 12'yi çarparsak olur. Konuşabilsem iyiydi. 2 ile 6'yı çarparsak olur. 4 ile 3'ü çarparsak olur. Deneyelim bakalım doğru mu?
12'nin çarpanlarını bulalım. 1 çarpı 12, 12. 2 çarpı 6, 12. 3 çarpı 4, 12. Hangi iki sayının çarpımı 12'dir sorusuna cevap verirken bulduğumuz bu sayılar 12'nin
Zehir gibiyim, zehir.
çarpanlarıdır. 12'nin çarpanları 1, 2, 3, 4, 6 ve 12'dir. Dikkat ettiniz mi? 12'nin en küçük pozitif tam sayı çarpanı 1, en büyük pozitif tam sayı çarpanı ise kendisidir.
Oğlum herkes böyle anlıyor ama soruya gelince işte hepimiz Mortingen oluyoruz. Dur bakalım ne olacak, bekleyelim. Aha. 15 sayısının çarpanlarını seçiniz. Bir kere 1 ile 15'i çarparsak olur. 5 ile 3'ü çarparsak olur. Başka var mı lan? Deneyelim. Yılan.
12'nin çarpanları aynı zamanda bu sayıyı tam böler. 12'nin bölenleri 1, 2, 3, 4, 6 ve 12'dir. O halde pozitif bir tam sayının çarpanları aynı zamanda bu tam sayının bölenleridir. Gelin Ayaz'ın yumurtaları hangi kutulara koyabileceğini bulalım. 2, 3 ve 4 12'nin böleni olduğundan bu kutuları kullanabilir. Fakat 5, 12'nin tam böleni olmadığından bu kutuyu kullanamaz.
Aha yine geldi. 54 sayısının tam bölenlerini kaça bölersek olur? 2'ye bölünür. 3'e bölünür mü? 30, 10 ile çarparsak 30 olur. 20 ile çarparsak 60 olur. 60'tan 6 çıkarırsak 3'ün katıdır olur. 4 olur mu? 4 olmaz herhalde. Ha? 40, 44, 48, 52 olmaz. 6 kere 9 54. 8 kere 5 40 yapar.
40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kızı.
48 olmaz. Olur lan. 5 kere 8 40, 48. 6 kere 9 54 demiştik değil mi?
12, 24, 36, 13. Oğlum ben bunları hepsini tek tek hesaplayacak mıyım böyle ya? Neyse şunlardan biri de olur herhalde 2'ye bölersek. Kaç olur? 27. 25, 50. Evet bu da olur. Şunları hiç hesaplayamayacağım. Denesek mi acaba? Dur aradan bir deneyelim. 32. Olmaz ya. Kontrol et. Anam bir tane eksiğimiz var galiba. Ama 18 varmış ya. Üşendik ya. Oha 54'ün kendisi var. Allah kahretmesin. İşaretlemeyi unuttuk. Gerizekalı falan demeyin ha. Neyse sağlık olsun.
17, 29 ve 43 sayılarının bölenlerini bulalım. Dikkat ettiniz mi? Bu sayıların 1 ve kendinden başka tam böleni yoktur. 1
Oğlum harbiden matematik özürlüsüyüm bak bu arada. Ben lise sonuna kadar bir şekilde matematikten yırtarak geçtim. Öyle değerlendiririm bunu. Ben sözelciyim. Tam bir sözelim.
ve kendinden başka böleni olmayan doğal sayılara asal sayı denir.
Kendi kendimi ifşalıyormuşum gibi hissediyorum ya. Aha dur bunu kaçırdık. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan doğal sayılara asal sayı denir.
3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 asal sayılara örnektir. En küçük asal sayı 2'dir. 2'den başka çift asal sayı yoktur. 1 asal sayı değildir.
Vallahi hissettiklerimi yaptım, bildiğimden değil. 51 olmayacakmış ya. Olmuş. Kıçından sallamayacağım. Böyle oluyor.
Bir sayının çarpanlarını bulmayı öğrendik. Peki bir sayının asal çarpanı nasıl bulunur? Gelin birlikte öğrenelim. Bir sayının asal çarpanlarını bulmak için bölme algoritmasını kullanabiliriz. Bölme algoritmasına asal çarpan algoritması da denir. 30 sayısının asal çarpanlarını bulalım. Verilen sayıyı bölünebildiği en küçük asal sayıya bölerek çözüme başlayalım. 30 bölü 2, 15. 15 bölü 3, 5. 5 bölü 5, 1. Dikkat edelim, bu kısma sadece asal sayılar yazılır. 30'un asal çarpanları 2, 3 ve 5'tir. 30 sayısı sağ taraftaki sayıların çarpımına eşittir. 30 eşittir 2 çarpı 3 çarpı 5'tir.
Evet 42. 2'ye böl 24. Nerede 24 lan buraya koymak için? Hayda. Nasıl olacak bu iş? 3'e bölsek ne olur? Tamam 2. Ulan ne 24'ü ya? 21 2'ye bölünce. Arkadaşlar lütfen yani içinizden söylediklerinizi duyar gibiyim ama yapmayın. Herkesin kafası karışabilir.
140 sayısının asal çarpanlarını bulup üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazalım. 140 bölü 2, 70.
Oğlum bak ben geçen gün markete gittim. 39 lira tuttu, tamam mı? 50 lira verdim. Bana dedim bozuk vermesin. 1 lira daha verdim. 10 lira istedim adamdan. Sonra güldü bana. Ben de sessizce kafamı önüme eğdim gittim. Sayısalcılar anladı. Sözelciler hala can çekişiyor. Hadi devam. Benim matematik seviye
70 bölü 2, 35. 35, 2 ve 3'e tam bölünemediği için bir sonraki asal sayı olan 5'e bölmeliyiz. 35 bölü 5, 7, 7 bölü 7, 1.
1.
Sağ taraftaki sayıları çarpım şeklinde yazdığımızda 140 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şeklini yazmış oluruz.
Abi, canavar gibiyim be.
140 eşittir 2 çarpı 2 çarpı 5 çarpı 7. Bunu üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazalım. 140 eşittir 2'nin karesi çarpı 5 çarpı 7 şeklinde olur.
Çok iyi anladım.
Hayda. Bunu ben nasıl bileceğim ya? 5 çarpı 5 25. 3 çarpı 2 9. Yani karesi. 9 kere 25 50, 100, 200, 225 çarpı 2 450. Doğru mu? Bu adam yapıyor be. Oğlum Türkçe'de daha çok yanlışım çıktı ya.
Bir doğal sayıyı asal çarpanlarına ayırmak için çarpan ağacı yöntemini de kullanabiliriz. Çarpan ağacı yönteminde sayıyı iki sayının çarpımı şeklinde dallara ayırıp asal olanları yuvarlak içine alırız. 126 sayısının asal çarpanlarını çarpan ağacı yöntemiyle bulalım. 126'yı 2 çarpı 63, 63'ü 7 çarpı 9, 9'u 3 çarpı 3 şeklinde ayırıp asal olan sayıları yuvarlak içine alalım. 126'nın asal çarpanları 2, 7 ve 3'tür. 126 eşittir 2 çarpı 7 çarpı 3 çarpı 3'tür.
Bak bu zormuş.
Bunu üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazalım. 126 eşittir 2 çarpı 7 çarpı 3'ün karesi şeklinde olur.
Hayda, nasıl yapacağız şimdi? Ha, ben bunu anlamadım. Bir daha izleyeceğim. Abi tamam anladım ama biraz karışık ya. 2 çarpı 30. Nerede 30 geldi? Heh, buraya boşuna ikileri yazmış. Orayı anlamadım. Kafamı o karıştırdı. Evet, 10 çarpı 3. 5 çarpı 2. Nasıl? Nasıl? Bunu anlamadım. Neyse bakacağız. Bir ve kendisinden başka bak burada 22 tane adım var, tamam mı? Önce buna bir bakalım. Biz şimdi bunların hepsini yapmayacağız. Birazını yapacağız. Birazını da bir sonraki videoda. Sizler oynatma listesinden matematiğe tıkladığınız zaman kaçırmadan bu serileri hepsini tek tek görebileceksiniz. Bir ve kendisinden başka çarpanı bulunmayan birden büyük sayılara asal sayı denir. Doğru. Asal sayıların yalnız iki çarpanı vardır. Doğru. Kendisine ve kaça bölünüyordu? 1'e bölünüyordu değil mi? Öyle herhalde. Evet, 2 vardı. 3 vardı. 7 vardı. 9 yoktu herhalde. 11, 13, 17, 19. Ulan inşallah doğrudur. Arkadaşlar gerçekten hiç bilmiyorum da bilmeme rağmen böyle kafamdan yapmaya çalışıyorum. Öğreneceğiz. Yanlışlarımızdan öğreneceğiz. Ben yanlışlarımdan iyi öğrenirim yalnız, bunu söyleyeyim. 23 vardır, 27 vardır, 29 vardır. 27 var mıdır lan? 9 kere 3 27 yok. Olmaz. 31 vardır. Olur herhalde. Kastamonu var 37.
Kastamonu var 37.
Özel harekat işte geliyor.
İşte geliyor özel. Benim memleket gençler. Ayık olun. İnanamıyorum. Hepsi doğru. Bir tane eksiğim var herhalde. 5'i unutmuşum ya. Allah kahretmesin. Evet. 24'ün böleni olan sayıları yazınız. 24 2'ye bölünür. 3'e bölünür. 4'e bölünür. 6'ya bölünür. 24'e bölünür. 12'ye bölünür. 8'e bölünür. Bu kadar yeter. Ya yine unuttuk bir tanesini ya. Abi biri ulan asal sayılar diye kafaya başladığımız için 2'den itibaren biri niyeyse koymadım. Tamam, problem yok. Bildik. Tamam bak burada bunu yapmayacağım. 1'e bölünür, 5'e bölünür. Başka da bölünmez. Bu var. Tamam.
40'ın pozitif tam sayı bölenleri içerisinden asal sayı olanları işaretleyiniz. Ulan burada kağıt kalem lazım ya. Nasıl yapsak? Abi kafayı da çalıştırırım. Zoom'un şeyini kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Ufaltırız şöyle. Evet. 40'ın pozitif tam sayı bölenlerini diyor. Şöyle 40 yapalım. 2'ye bölelim. 20. 2'ye bölelim. 10. 5'e bölelim. 2. 2'ye bölelim. 1. Böyle mi ya? İnşallah böyledir. 22 10. Yok, şöyle yapsak daha güzel olur. 10'u 2'ye bölelim. 5. 5'e bölelim. 1. Evet. 2 çarpı 2 çarpı 2'nin 3'ü. Dur şöyle yapacağız. 2 çarpı 3 çarpı 5. Bence böyle. Ay, güzel buldum ha. 40'ın pozitif tam sayı bölenleri içerisinden asal sayı olanları işaretleyiniz. Bunun içinde asal bir tek bu var. Bir de bu var. 2 ve 5. Yeah! Bunu doğru yapacağımı hiç düşünmemiştim. Oğlum çok zevkli oluyor ya doğru yapmak. Evet. Şimdi şurayı bir temizleyelim. 36'yı soruyor. Kalemi biraz daha kalın yapalım mı? Evet, 36. Pozitif tam sayı bölenleri için diyor. Abi 2'ye böl 18. 2'ye böl 9. 3'e böl 3. 3'e böl 1. 2 var ve 3 var. Abi fenayım. Son. Son yapıyoruz. Video bitecek. Evet. Şöyle mükemmel zekamla
Müthiş sol ayağımla yapıştırdım.
şu işi bir halledeyim. 40 sayısının çarpan ağacı yöntemiyle çarpanlara ayrılmasında boş bırakılan yerlere ilgili sayıları sürükleyiniz. Tabii ki. 42 çarpı 20, 20, 2 çarpı 10, 2 çarpı 10, 5. Aa, bu da basitti ya. Ve ben matematiği çözdüm diye havalara girmemem gerektiğini biliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hemen öbür videoya atlayabilirsiniz. Tabii ki oynatma listesi geldiğinde bu olacak. Bir sonraki videoyu bekleyin. Görüşürüz.